Oldu o müdahaleden dolayı. Ama şunu biliyoruz ki bu katil sürüsünün bundan sonraki süreçte durmayacak. Dediğim gibi vakti saati geldiğinde de Türkiye Cumhuriyeti'ne de ya da diğer bütün mazlum milletlere de bu zalimliği, bu gaddarlığı gösterecekler. Dolayısıyla elimizden gelen küçük dahi olsa hiç fark etmez büyük şeyler. Şurada minicik yavrular var. İnşallah onların duası, onların yüzü suyu hürmetine bu mazlum coğrafyalardaki kan durur. Milletin mensuplarıyız. Dünyaya altı yüz küsür sene, yaklaşık yedi yüz sene dünyaya hükmetmiş bir milletin torunlarıyız. Bir milletin çocuklarıyız ve öyle bir medeniyetin çocuklarıyız ki bu medeniyet, bu devlet gittiği her yere refah,
Kurmak üzere bin sekiz yüz kırk, bin sekiz yüz kırk yedide harekete geçtiler. Ve bu işin son noktası Fırat'tır. Nil'den
Allah bana diyor ki kulum sen ver. Ben de diyorum ya Rabbi diyorum onlara da sen ver. Allah benden istiyor. Onun bana yap dediğini ben Allah'a havale ediyorum. Böyle bir tezat olur. Onun için yönümüzü, yolumuzu belirtelim. Yardım eylesin inşallah. Bu arada bulunan o gönül ehli insanlardan da Allah kendilerinden razı olsun. İnşallah o aktivistler, gayrimüslimlerin de tez zamanda İslam'la şeref